Merhaba arkadaşlar. Üçüncü Dünya Savaşı nerede çıkar diye sorular soruyorsunuz. Yani <clears throat> bildiğimiz savaş, ordular nerede karşı karşıya gelir? Bunu bugün öngörümü sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Çin-Hindistan arasında neler oluyor? Malum son günlerde Ladakh bölgesindeki Galvan Vadisi'nde bir problem yaşandı. Yine Çinlilerden ve Hintlilerden askerler öldü. Sonuçta yine barışla çözeceğiz dediler ama ne oluyor bölgede? Bu yüzyılda en önemli bölge zannedildiği gibi Orta Doğu değil. Savaş riski açısından arkadaşlar. Asya'dır. Güney Çin Denizi çevresi. Şimdi Hindistan-Çin ilişkileri çerçevesinde bölgede neler oluyor? Amerika ne yapacak? Rusya ne yapacak? Bu Türkiye'yi nasıl etkiler? Kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum. Genelde videolarımda diyorum ki gözünüzü yumun. Çin'den başlayın, Orta Asya'ya geçin, Rusya, Türkiye, Balkanlar, bir taraftan Orta Doğu, Afrika'ya gidin. Yeryüzünde çok fazla oyun kuran güç yok. Ve belli ülkeler var. Bir de ülkeler üstü devlet dışı aktör diye tabir edilen ezoterik mekanizmalar var. Bunların tarihini bildiğimizde geleceğinde nasıl şekilleneceğini 3 aşağı 5 yukarı tahmin etmek mümkün. Hindistan'la Çin arasında 3500 kilometre bir sınır var ve sınırın büyük çoğunluğu da problemli. Hindistan'la Çin arasındaki sınırı 1890'da İngilizler belirliyor. İngilizlerin belirlediği yerde problem olmaz olur mu? Orta Doğu'ya bakın, cetvelle çizilen sınırlarda her tarafta itilaf var. Aynı şekilde Hindistan, Pakistan, Hindistan, Nepal, Hindistan, Çin, Hindistan, Butan gibi birçok ülke arasında problemler var. Peki ne oldu da yeniden patladı? Zaman zaman olaylar çıkıyor. Daha önceden de Jammu Keşmir olayını gördük Hindistan'da. Biliyorsunuz bir bölge var Hindistan'da, Keşmir bölgesi. Bölgenin Pakistan tarafına Azat Keşmir deniyor. Hindistan tarafına Jammu Keşmir, Çin tarafına da Aksai Çin. Üç ülkenin de orada toprağı var ve Müslümandır ağırlıklı. Hindistan bir karar aldı. Özerk bölgeyi ilan etti, ilhak etti daha doğrusu. Bu da olaylara vesile oldu Hindistan'da. Bunları gördük daha önceden. Ve Hindistan yeni bir karar aldı şu an.
Komşu sınır ülkelerin Hindistan'a Hint şirketlerine yatırım yapmasında hükümetten onay alacak. Bunun anlamı ne? Ey Çin, sana Hint şirketlerini sattırmam demek. Covid-19'la beraber dünyada ciddi bir stres yükselmesi var. Çin'e karşı birçok ülkede suçlama geldi. Bunu gördük. Soruşturma açılması isteniyor. Amerika Birleşik Devletleri Dünya Sağlık Örgütü'nden çekildi. Ancak müdahaleye devam ediyor mu? Ediyor. Nasıl ediyor? Hindistan Mayıs'ın 22'sinde Dünya Sağlık Örgütü'nün Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı üstlendi. Ve Amerika baskı yapıyor Hindistan'a. Çin'e karşı bir soruşturma açılmasına dair. Aynı zamanda Tayvan'ın gözlemci statüsünde üye olmasını istiyor Dünya Sağlık Örgütü Amerika. Bu konuda da zannederim baskı yapıyor. Çin ise tek Çin var. Tayvan da bunun içerisindedir diyor. Tayvan Çin kültür devrimi denen Mao devriminde Çin milliyetçilerinin kaçaraktan kurduğu bir ülke. Seçimi de genelde yine milliyetçiler kazandı Tayvan'da. Dünyada ilk 5 büyük ordunun 4'ü Asya'da arkadaşlar. Birincisi Amerika, Asya'da değil. İkincisi Rusya, Asya'da. Üçüncüsü Çin, Asya'da. Dördüncüsü Hindistan, Asya'da. Beşincisi Güney Kore, Asya'da. Ve hepsi tedirgin. Neden tedirgin? Bu yüzyılda Çin'in bir kuşak bir yol projesi var. Bu çerçevede Çin, Pakistan'da bir anlaşma yaptı 60 milyar dolarlık. Mayıs ayında yine bir baraj anlaşması yaptı. 2 milyar 750 milyon dolarlık. Gwadar Limanı'ndan Çin uzun bir süreliğine aldı diyelim Pakistan'dan ve Pakistan'dan yol açıyor. Amerika'nın Büyük Orta Doğu projesi olduğu gibi aynı zamanda bir de Büyük Orta Asya projesi var ve Pasifik projesi var. Pasifik Güney Çin Denizi'nde faaliyetler yapıyor. Sürekli karşılıklı Çinlilerle, Çin gemileriyle Amerikan gemilerinin karşı karşıya geldiğini görüyoruz değil mi? Amerika'nın niyeti ne? Ne yapmak istiyor? Bunu da bu analiz çerçevesinde sürecin nereye evrileceğini öngörümü belirteceğim. Şimdi Hindistan, Çin'le nüfusu neredeyse aynı. 1 milyar 319 milyon Hindistan, 1 milyar 380 milyon civarında da Çin nüfusu var. Muhtemelen geçer. Amerikan şirketleri son 7 aydır Covid'den daha önceki dönemde Çin'e yatırımlarını kaydırıyordu Çin'den. Çin aynı zamanda Amerika'dan da. Çin bundan tedirgin. Yani göz göre göre yatırımları Hindistan'a kaptırıyor.
Hindistan'ın bir özelliği daha var. Dünyadaki büyük aşı şirketlerinin merkezi Hindistan'dadır arkadaşlar. İngiltere'de yeni Ekim ayında piyasaya sürülecek bir aşı var. O noktada da Hindistan Aşı İdaresi 400 milyon dozluk bir anlaşma yaptı. Yeni aşı için Ekim ayında güya teslim edilecek. Göreceğiz tabii. O da bir yıllık sürecekmiş. Yani süresi de bir etkisi bir yıl diyorlar. Ayrıca etkili olup olmadığını da bilmiyoruz diyorlar. O aşıdan Bill Gates de 750 milyon dolar yatırım yaptı firmaya. 300 milyon doz aşı alarak da yoksul ülkelere vereceğim filan diyor. İşin o tarafı ayrı. Hindistan'la Çin arasında büyük dağlar var. Himalayalar dünyanın en büyük dağı. Everest tepesi de orada. Ve diyor ki Hintliler, Çinliler yılda 300-400 kere sınır ihlali yapıyor diyorlar. Bu tarihten beri var. Yani 1962'de yine bir kapışma oldu. Çin işgal etti Hindistan'ın bazı bölgelerini. Çin agresif davranıyor şu an. Süpersonik silah geliştirdi. Uyduları var. Askeri iletişim. Türkiye'den eğlence merkezi yapacağız diye Ukrayna'dan bir uçak gemisi aldılar. Boğaz'dan gözümüzün içine bakarak geçidi gidip askeri gemi yaptılar, uçak gemisi. Şimdi ikinci gemiyi de yaptılar. Denizaltı yapıyorlar, gemiler yapıyorlar. Çin'in endişesi Amerika ile paralel. Amerika'nın deniz hakimiyet teorisine göre tam karşısında Çin. Kuşatılması gerek yani önde. Ne var Çin'in denize açılmasının önündeki engel? Japonya var. Bölgede baktığımızda bölge ülkelerinde risk aynı zamanda Çin için. Japonya için de Çin büyük risk. İkinci Dünya Savaşı'ndan önce Japonlar bölgenin imparatoruydu. Yani hakimdi. Japonlarla Ruslar savaştı. Çinlerle Ruslar arasında sınır problemi var. Ve şu an Hindistan-Çin gerilimi büyür arkadaşlar. Neden büyür? Çünkü Modi, şu anki başbakan, çok Hint milliyetçiliği tavrı takınıyor. Biraz da Hindistan'ı bölmek gibi, bölme eğiliminde gibi duruyor sanki. Yani Müslümanlara karşı örneğin bir yasa çıkarttılar. Güney Asya'dan gelen mültecilere vatandaşlık veriyor ama Müslümansa vermiyor. Ayrıca geçmiş yıllarda baktığımızda bir eyalet vardı, Ganjara eyaleti. Orada bir trende patlama oluyor, 60 Hintli ölüyor. Modi organize ediyor halkı, ayaklandırıyor ve iç ayaklanmada Müslümanlara karşı 1000'den fazla insan ölüyor. Sonra araştırıyorlar ki şey yok, yani patlama kendiliğinden olmuş gibi. Hindistan'da Sihlerle Hintler arasında bir kavga var. 1984 yılında Indira Gandhi'nin başbakanı Sih koruması tarafından öldürülmesi. Karmakarışık bir yer Hindistan ama Şu an Amerika'nın ve İsrail'in etkisi yoğun. Amerika neden etkin Hindistan'da? Çünkü Çin'i dengelemek istiyor. Hindistan bağlantısızların ülkelerinin başını çekiyordu. Ne Amerika ne Rusya diyordu o dönemde. Rusya'ya daha yakındı ama Sovyetler Birliği'ne. Sovyetler Birliği'nin yıkılmasıyla Hindistan Amerika'ya yakınlaştı. Çin'den çekiniyor Hindistan, korkuyor. Bölgede bir kuşak bir yola imzalamayan ülke Hindistan. Pakistan Çin'le çok yakın ilişki içerisinde. Aynı zamanda Afganistan'la ilişki içerisinde. Çin'in Afganistan'daki Taliban'a ciddi yardımları var. Ekonomik ve silah yardımı yaptığına dair bilgiler var İran üzerinden ve Çinli şirketleri Taliban kuruyor. Amerikalılar Afganistan'dan şu an asker çekiyorlar. Çinliler yavaş yavaş Orta Asya'dan Afganistan'a doğru, Pakistan'a doğru ilerliyorlar şu an. Tacikistan'da bir askeri üs kurdular, karakollar kuruyorlar Afganistan sınırında. Bu neyi tedirgin eder? Bu Rusya'yı tedirgin eder. Şu an Rusya'nın petrol satmak için en büyük alıcı kim? Çin. Herhangi bir şey demiyor. Sınır problemi var mı? Var. Geçmişte savaştılar mı? Savaştılar. Japonya ile Çin savaştı mı? Savaştı. Güney Kore Çin'le savaştı mı? Savaştı. Doğal olaraktan Çin'den çekiniyorlar. Daha önceden Obama Transpasifik Ticaret Anlaşması'nı imzalamıştı. Pasifik'te kıyısı olan 12 ülkeyle. Trump göreve gelir gelmez bu anlaşmayı iptal etmişti. Ama şimdi Trump bu anlaşmaya geri dönmek istiyor. Bir kuşak bir yola karşı bölgede ve Hindistan üzerinde bir baskı kurdular. Hindistan Şangay İşbirliği Örgütü'nde Çin'le beraber Rusya ile nükleer anlaşması var. Amerika ile ciddi anlaşmaları var son dönemde ekonomik ve askeri olaraktan. Karmaşık gibi görünüyor denklem ama bu süreç ayrışacağını düşünüyorum. Çin'in Covid sonrası dünya ticareti yere vurmuş, Amerikan ekonomisi dip yapmış. Ne olacak peki? Aynen Japonların İkinci Dünya Savaşı'nda petrol güzergahındaki gemilerinin petrol ticareti yapamaması, kuşatılması, petrol sıkıntısı yaşaması nedeniyle Amerika'ya saldırması gibi bunun karşılığında da Amerika'nın Çin'e saldırması muhtemeldir diye düşünüyorum. Eğer iç kargaşadan kurtulabilirse. Dolayısıyla Çin Dünya Savaşı beklendiği gibi Orta Doğu'da değil, Güney Çin Denizi'nde çıkacaktır. Peki taraflar kimler olur burada? Nasıl şekillenir? Onu da sizlere anlatacağım. Çin'in bir kuşak bir yolu 21. yüzyıl dünyasının yeniden dizaynı. Sadece bir ticaret projesi değil. Aynı zamanda bir askeri proje. Şimdi Çin, Cibuti'de geldi bir askeri üs kiraladı. Yani ben haklarımı koruyacağım diye. Aynısını Tacikistan'da. Yavaş yavaş Orta Asya'ya giriyor. Çin'le Moğolistan arasında sınır var. Aynı zamanda Çin kendi Çin'de bulunan Uygur Özerk Bölgesi'ni, Doğu Türkistanlıları Baskı sindirme politikası uyguluyor. Doğu Türkistan Çin'in batıya karadan açılan tek kapısı. Çin'in eğer denizlerden kuşatılırsa ki bu tip restleşme arttığında denizlerden kuşatılır. Denizden dışarıya çıkamaz Çin. Doğu nereden çıkacak? Doğu Türkistan'dan çıkacak. Çünkü 7 ülkeyle komşu Doğu Türkistan. Çin bunu düşünerekten Myanmar üzerinden bizim Kanal İstanbul gibi bir kanal açmayı denedi. Arakan olaylarını gördük orada. Yine bir Amerikan-Çin kapışmasının tezahürünü gördük. Malakan Boğazı en önemli bölgedeki yer Amerika'nın kontrolünde. Ama şu an denizler Amerika'nın kontrolünde. Çin denizaltısını, gemi, savaş gemisini, filosunu artırıyor ama Güney Kore, Japonya, Hindistan, Amerika birlikte olduğunda dışarıya açılmada yapabileceği bir şey yok. Ancak İkinci Dünya Savaşı'nda Japonların yaptığı gibi, Pearl Harbor baskını gibi yeni bir baskın, yeni bir şey düşünecektir. Bu da Çin rüyasının sonu olur. Hindistan'la Çin arasında şu an büyük bir savaş beklenmiyor. Neden? Arazi yok savaşacak. Yani küçük küçük bölgeler var ama Himalaya dağları var arada. Çin'in bir kuşak bir yolda, hatırlayın Sri Lanka'da bir liman anlaşması yaptı. Sri Lanka'da bombalar patladı. Kiliselere patladı. Oteller patladı. Patlayan yerlere baktığımızda kimler? Oteller, Rothschild ailesinin otelleri çıktı. Kiliselerde Katolik kiliseleri çıktı. Çin'in Bhutan, Hindistan'ın işbirliğinde olduğu bir ülke ama arada Çin'in koridoru var. Süreç, Covid süreci ekonomiyi yerle bir etmeye devam ettiğinde stres orada yükselecek. Şimdi Orta Doğu'da büyük Armageddon savaşı bekleyenler, burada savaşacak ülke yok arkadaşlar. Öyle büyük bir savaş olmaz. Yani Amerika'daki bu dinci tarafın bölgede beklediği bir hedefi var ama şartlar ona müsait değil şu an. Amerika'nın gelip burada bir savaşması, İran'ı yenmesi, Türkiye'ye savaş açması Amerika'nın hiçbir işine yaramaz. Amerika'nın Çin'i durdurması lazım. Nasıl durduracak Çin'i? İşte yeni 2006'da Büyük Orta Asya projesini açıklamıştı Amerika. Orta Asya'da organizasyonlara giderekten özellikle de Hindistan'la askeri işbirliğini geliştirerekten Hint-Çin anlaşmazlığını körükleyerekten böyle bir şeyi içine girecektir. Dolayısıyla Hindistan-Amerika arasında daha yakın bir işbirliği göreceğiz. Hindistan'la Çin arasında daha bir ayrışma, daha bir restleşme önümüzdeki günler görülecek. Çin Hindistan'ı ikna edemiyor. Şimdi Amerika Orta Asya'da başarılı olur mu? Çok başarılı olacağını zannetmiyorum. Amerika'nın Orta Asya projesinde Hindistan'ı, Türkiye'yi de katalım diyorlar ama çok başarılı zannetmiyorum. Neden zannetmiyorum? Çünkü Çinliler Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetlerini bırakın, Rusya'nın Çin tarafındaki olan bölgede bile 4 milyona yakın Çinli işçi var şu an. Orta Asya'da Çinliler büyük evlenmeler yapıyorlar şu an. Büyük yatırımlara gidiyorlar. Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan genelde Çin'e borçlu. Para Çin'de. Amerika'nın Orta Asya'da başarılı olacağını zannetmiyorum bu nedenle. Ama Pasifik'te başarılı olur mu? Evet olur. Nasıl bir olur? Buradaki NATO benzeri muhtemelen Pasifik'te yeni bir oluşum yapacak Amerika. Önümüzdeki süreçte bunu göreceğiz. Japonya'nın ordusu yok. Ama son 2012'den beri biraz savunma sanayi bütçesini artırmaya başladı. Biraz da Amerika'nın buna göz yummasıyla Çin tehdidine karşı Japonlarla Hintliler ortak tatbikatlar yapıyorlar. Japonya, Amerika, Hindistan, Güney Kore, Vietnam, Tayvan gibi ülkeler bir araya gelerekten, belki Filipinler de buna katılır, gelerekten bir askeri pak görüyorum şu an. Amerikalılar bunu muhtemelen, ben bir yerde rastlamadım böyle bir şeye de, muhtemelen çalışmasını yapıyorlardır. Yani Transpasifik Ticaret Anlaşması'nın farklı bir şekli olarak da bir askeri anlaşma, bir askeri pakt gündeme gelir. İşte savaş ondan sonra gündeme gelebilir. Bu savaşta Rusya ne yapar? Rusya kesinlikle Amerika'nın yanında yer alır. Çünkü Rusya'nın nüfusu 140 milyon Rusya'nın. 40 milyon civarında Müslüman var diyorlar ama ben bunun yarı yarıya olduğunu düşünüyorum. Nüfus artışına göre bakarsak Rusların nüfusu artmıyor. Rus kadınların da daha çok Türkler ve diğer Müslümanların çocukları oluyor. Dolayısıyla Rusya 2050-2070'te aşağı doğru gidecek. O kadar büyük toprakları kontrol etme şansı yok. Silah sanayinde üst doğru. Ama ekonomisinin %70'i petrol, doğalgaza bağlı. Birleşmiş Milletler'in üzerinde çalıştığı bir proje var. 2030'a kadar karbon emisyonunu azaltalım diyorlar. 2030'dan sonra da zaten petrolü kullanmayalım artık diyorlar. Fosil yakıtları, kömürü, füzyon enerjisi gündemde, yenilenebilir enerji gündemde. Bu durumda Rusya'nın daha da dibe gidecek ekonomisi. Şu an zaten Çin'e mahkum ekonomik olarak da. Peki süreç nasıl gelişir? Süreç şöyle gelişeceğini düşünüyorum. Hindistan, Pakistan arasındaki çatışma 3. Dünya Savaşı'nın fitilini ateşleyeceğini düşünüyorum. Amerika bunu bahane ederekten Çin'e saldırabilir. Japonya zaten Çin'den çok korkuyor. Farklı arayışlar içerisinde. Rusya zaten geleceğinde Çin'den her ne kadar şimdilik işbirliği olsa bile Çin'den korkuyor.
Hindistan, Japonya, Rusya, Güney Kore riskli. Daha önceden Çin'le savaştı. Çin'in süpersonik silah geliştirip askeri iletişim uydusu, denizaltıları, savaş teknolojilerine, savaş savunma sanayine çok hızlı yatırım yapması ve başarması, bunda da başarılı olması bir şeye hazırlandığını gösteriyor. Yani Çin şimdilik durup dururken bir yere saldıracağını zannetmiyorum. Ancak Covid sonrası Amerika'nın bölgede Hindistan üzerinden bir savaşı tetikleyeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla Güney Çin Denizi ve Asya karışacak gibi görünüyor. Peki bu bizi nasıl etkiler? Çin'le Amerika'nın savaşması, Hindistan'ın, Rusya'nın böyle bir savaşın içine girmesi biraz garip gelebilir size ama ben bekliyorum böyle bir savaşı. Olma ihtimali çok yüksek görüyorum. Çünkü ekonomik krizlerin ve ekonominin dip yaptığı noktalarda daima bir savaş çıkıyor. Savaş çıkmadan da bir düzelme olmuyor. Şimdi salgın bir savaş mı? Evet, bu da farklı bir savaş şekli ama ordular karşı karşıya gelmiyor. Şu an daha ülkeler ne olduğunu anlamış değil. Aşı üretelim filan diyorlar ama ülkeler bir süre sonra bu ikinci dalga denen hikaye sürekli seslendiriyorlar. Eğer bu biraz daha arttığında farklı senaryolar ortaya çıkabilir. Kim bunun arkasında diye sorular daha yüksek sesle, devlet düzeyinde seslendirecektir. Çünkü ulus devletleri yıkmaya yönelik. Bunu daha önce sizlere anlatmıştım. Bu Türkiye'yi nasıl etkiler? Düşünün bakalım siz. Hindistan'da nükleer var, Pakistan'da nükleer var, Çin'de nükleer var, Amerika'da nükleer var, Rusya'da nükleer var. Güney Kore'de muhtemelen nükleer var. Yani böyle bir savaşta yıkım olur. Yıkılmayan yer neresi kalır? Düşünün bir. Avrasya kalır. Avustralya da yıkılır. Çünkü Avustralya da bu paktın içinde mecburen yer alacak. Türkiye'nin bu yüzyılda bunu bir ihtimal olaraktan, şimdi gelecek perspektifi değerlendiriyoruz ya, senaryo oluşturuyoruz, think tank düşünün, nasıl olabilir diye. Böyle bir gelişmede Türkiye'nin önü tahmin edilmeyecek şekilde açılacak. Dünyanın en büyük ordular listesinde Türkiye 11. sırada 2020 yılında ve Türkiye'nin Libya'daki başarısı Türk Yunanları tedirgin etti. Yunanlar ne diyor? Medyasında tartışma vardı birkaç gün önce. Türkiye artık eski Türkiye değil, büyük bir Türkiye var karşımızda, yeni bir strateji geliştirmeliyiz şeklinde. Türkiye'nin tahmin ediyorum devlet bu tip hesaplamaları yapmıştır. Ona yönelik bir strateji belirlemiş. Bir deniz doktrini gündemde. Cumhurbaşkanı artık tüm Akdeniz'den bahsediyor. Bizim sadece Doğu Akdeniz değil, aynı zamanda Afrika ile yeni projeler geliştiriyor Türkiye. Bu nedenle bu yüzyılda Türkiye'nin bu savaş çıksa da çıkmasa da önünün açık olduğunu düşünüyorum. Şu an için ekonomik sıkıntılarımız var mı? Var. Ama bu süreçte tüm dünya geriye doğru giderken Covid sürecinde Türkiye'nin önünün daha da açılacağını ekonomik olaraktan bir önceki videoda bahsetmiştim. Aslında önemli bir videoydu ama çok da fazla izlenmemiş, şaşırdım. İslami Finans'ın İstanbul merkezi olacağını, buna yönelik bir projeyi devletin uzun süredir çalıştığını ve son aşamalara geldiğini görüyorum. Yani bu yüzyıl, 21. yüzyıl Türklerin yüzyılı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Savaşın Orta Doğu'da çıkacağını hiç zannetmiyorum. Doğu Akdeniz'e çıkacağını hiç zannetmiyorum. Savaş Çin Denizi'nde, Güney Çin Denizi'nde çıkacak diye düşünüyorum. Bu da Hindistan, Çin arasındaki bir problemle. Birinci Dünya Savaşı'nda bu bir Sırp'ın Avusturya prensini öldürmesi gibi bir şeyle bir sınır olayından kaynaklanan bir dünya savaşı bekliyorum. Süre ne zaman olur? Covid süreci bittikten sonra ülkeler arasında büyük çatışma, kavgalar, söz düelloları olarak Dünya Sağlık Örgütü üstünden Çin'e yönelik suçlamalar, Batı'daki hesap sorma girişimleri filan 2035'i bulmadan büyük bir savaşın patlak verme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.